Arkadaşlar uygulama. Baksanıza abi, tabletim şu an tabletimden oynuyorum. Ama şu an abi baksanıza, şu an tabletteyim ama bilgisayar var. Bu uygulamanın, uygulamanın adı Win doksan sekiz Simulator. Yani bu oyunu indirdiğinizde gerçekten şu an Google'a giriyorum. Google gerçek. TikTok falan girebiliyorsunuz. Bakın şimdi. E B A bile var. Bak. Şöyle. Ben istediğiniz gibi mesela öğrenci. Burada E B A hesabı ile giriş, giriş var var falan abi, çok güzel. Ve burada da oyunlarımız var. Minesweeper, yani bu biraz strateji oyunu gibi bir şey. Buraya bastım, gördüğünüz gibi on tane. Şuraya bastım iki geldi. Şuraya bastım iki. Şöyle gidersek, şöyle gidersek, şöyle gidersek mayın gelmeyecek. Yani şöyle. Gabe. Abi oyunun mantığı şöyle galiba. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle. Mayın. Böyle bir şey abi. Şurada My Computer var. K'ye basıyorum. Windows diyorum. Hmm, This My documents. Documents. Yani şimdi uygulama yani gerçekten aşırı güzel. Mesela şöyle yapabiliyorsunuz. Gerçekten aşırı güzel. Ee, tabletteki tablet uygulamalarında arkadaşlar bu Apple'da geçerli olmayan bir uygulama. Çünkü bu Windows. Benim tabletim Mac Samsung, o yüzden yani. Mouse nerede arkadaşlar? Şöyle dün yaptım. Başka ne özelliği var diye sorarsanız şöyle. Buradan Android apps'ler var, giremiyorsunuz ama böyle direkt uygulamayı atıyor. Arkadaşlar yani bu uygulama ee, mesela Oyunlar var. Yani ben şimdi bu uygulamayı neden indirdim diye sorarsanız zaten bu uygulama Apple için geçerli diye söylemiştim. Apple için geçerli olsaydı zaten direkt indirebilirdim. Ben şimdi kendi arkadaşımın tabletine indirmeye çalışmıştım. Arkadaşım Emine gitti. E, onun tableti Apple'da, iPad'e, iPad işte o. iPad'lerde de geçerli değildi belki, bilmiyorum. Apple iPad'lerde falan geçerli değildir belki, bilmiyorum. Sonra abi burada Paint'imiz var. Şöyle abi bir tane çöp adam çizelim mesela. Çizmek zor biraz buradan. Dur. Bir ses açma tuşuna basarak çiziyorsunuz. Şöyle. Biraz kötü oldu. Önceki çizdiğim biraz güzel olmuştu. Yani şöyle bir çöp adam çizelim mesela. Şöyle buraya. Rastgele bir karalama yapalım mesela. Ve üçgen çizelim. Şöyle. Üçgen çizdim. Mesela bir çizelim. Şöyle bir şey var. Şöyle. Burada Spider Solitaire var. Bunu böyle diyoruz. Solitaire'ın nasıl oyun oynandığını bilenler varsa şu an yazsınlar lütfen. Ben çünkü nasıl? Mesela bu oyun oynuyormuş. Yani bilmiyorum. Şunu oynayalım bakalım. Şu olabilir. Yok abi bilmiyorum ben. Oynamayı. Şöyle. Şurada saati gösteriyor. iki. Şu an saat iki elli dokuz. P M. P M var bir de orada. Şimdi Internet Explorer var. Burada ee, Google var falan. TikTok bir yalan yani. Ne, Google'da ne isterseniz aratabiliyorsunuz yani.
Şimdi ben böyle parmağımla hareket ettiriyordum mouse'u. Yani şu an hiçbir şey yapmıyorum. Oraya tıklayıp falan gitmiyor. Şöyle böyle böyle oynatıyorum. O yüzden yani ben nereye gitsin diye şöyle yapayım. Mesela bir döndü kalsaydı mesela şöyle oldu. Aha. Mesela şöyle küçük bir şey yapalım. Böyle oyunlar var burada. Görseller. Bir bakalım görsellere. Google görseller. Filtreye girelim. Şimdi abi size aşırı güzel bir şey göstermek istiyorum. Burada Play Store var ama bir şey yükleyemiyorsunuz. Tabletinizin oraya indirebiliyorsunuz. Ve yani bu aşırı güzel olur. Öyle diyeyim ben size yani şimdi. Arkadaşlar hem, hem P U B G'm var hem de LoL'um var. İkisi de aşırı fazla megabaytı. İçerdiği için nasıl indirdim diyorsunuz. Yani dosyalardan S D kartı altı bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz şey taşımıştım. Öyle LoL üstüne yükleyebildim. Sonra P U B G üstüne yükleyebildim. Şimdi Gravity Falls yazarım. Gravity kasalım. Şöyle aratalım. Gördüğünüz gibi burada görseller çıkıyor. Benim beğendiğim en iyi görsel bu.
Ez birçî me.
Evdekileri ama şöyle bildirimlerin sesini şöyle kısalım. Şimdi kısım tamam. Şimdi oynayabiliriz. Böyle Android Apps'ten mesela şuradan Browser'a tıkladınız ya, bilgisayar sürümü gelmiyor. Sizin direkt tablet sürümünüz geliyor.
Bakın abi, hem P U B G hem de şurada LOL var. Ve bizim oynadığımız uygulama bu. Win doksan sekiz Simulator. Arkadaşlar bu oyun geldi. TikTok'ta görmüştüm ben bu uygulamayı. Şu an saat üç olmuş lan. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.